Merhabalar, ben Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'nden Doçent Doktor Ali Karagöz. Bugün size pulmoner hipertansiyon konusunu anlatacağım. Pulmoner hipertansiyon nadir hastalıklar grubunda olup, pulmoner hipertansiyon daha çok şikayet olarak baktığımız zaman hastaların öncelikle uzun süredir açıklanamayan nefes darlığı, göğüs ağrısı, bayılma, çarpıntı, ayak şişliği, karın şişliği gibi müphem bazı çok belirgin olmayan şikayetlerle kendini ortaya çıkarabilir. Bu şikayetler olduğu zaman hastalara göğüs hastalıkları, kardiyoloji veya birçok hekimi dolaştıktan sonra uzun zaman geçtikten sonra teşhis konulabilmekte. Teşhis olarak öncelikle kalbin EKG'si dediğimiz kalp şeridi, kalbin ultrasonu dediğimiz ekokardiyografi gibi tetkikler yapılarak şüphe edildikten sonra tomografi, akciğer sintigrafisi gibi tetkikler sonrasında kalp kateterizasyonu işlemi yapılarak kalbin kasıklarından ya da bileklerden girilerek kalbin basınçlarının ve oksijenasyon miktarının sağ ve sol tarafında ölçülerek teşhis konulmaya çalışılır. Ancak sadece buradaki bu işlemler sonrasında tanı her zaman kolay konulamayabiliyor. Burada tanıyı koyabilmek için tomografi sonucunun ayrıca değerlendirmesi gerekiyorsa anjiyografi işlemi yapılırken daha ileri tetkikler yapılması gerekebilmektedir. Çünkü pulmoner hipertansiyon kendi içinde de 5 ayrı gruba ayrılmaktadır. Burada özellikle duracağım grup, grup 1 dediğimiz özel ismi olarak pulmoner arteriyel hipertansiyon. Grup 2 daha sık olarak görülmekte. Özellikle %70'ine kadarını nedeni olmakta. Kalbin sol tarafının basıncının yükselmesinden dolayı, yani kapaklarının bozulması, kalbin kasılmasının bozulmasından dolayı sağ tarafının basıncının artışına neden olmakta. Grup 3 dediğimiz grup ise akciğer hastalıklarına bağlı oluşabilmekte. Grup 4 de akciğerin damarlarına pıhtı atması nedeniyle oluşabilmekte. Grup 5 ise birçok hastalığa bağlı oluşmakta ve nadir görülmekte. Grup 1 pulmoner hipertansiyon öncelikle 1990'lara kadar herhangi bir tedavisi yok idi. 90'lı yıllarda öncelikle damar yollarından tedavi ve sonrasında ağızdan hap şeklinde tedaviler başlandı ve daha bu tedavilerin bulunmasından sonra nadir hastalıklar dediğimiz grupta yoğun bir şekilde çalışmalar başlandı. Hala da ülkemizde de var olan birçok tedavi şekli mevcut. Bu tedavilere baktığımız zaman ağızdan 3 tane grup ilacımız var. Birinci grup ilacımız damarın EPA dediğimiz gruplar. İkinci grup dediğimiz prostasiklinler ve üçüncü grupta fosfodiesteraz inhibitörü dediğimiz 3 tane grup ilacımız var. Bu tedavileri yaparken normal bu PAH spesifik dediğimiz, yani hastalığa spesifik ilaçlar dışında ayrıca hastalara diüretik dediğimiz idrar sökücü ilaçlar vererek tedavilerinin devamını sağlıyoruz. Normal pulmoner hipertansiyon olan hastalarda rahat 200-300 metreyi yürüyebiliyorsa, 300 metrenin üzerinde yürüyebiliyorsa bu hastalarda Takiple karar verebiliyoruz. Ancak bu yürüme miktarının azalması, giderek kötüleşmesi, hastaneye yatışının sıklaşması durumunda daha ileri tedavilere ihtiyaç duyulabilmektedir. Bu kalbin içinden kulakçıkların birbirine delinerek bağlantı sağlanması. İki, daha az da yapılan ve bazen ihtiyaç duyulan akciğer nakline kadar gidebilmektedir. Ülkemizde ilk akciğer nakli hastanemizde yapılmış olup başarılı bir şekilde halen takip edilmektedir hastamız. Bunun dışında farklı tedavi şekilleri var mıdır diye baktığımız zaman normal ağızdan tedaviler dışında hava yoluyla aldığımız ilaçlar da tedavide faydalı olarak kullanılmaktadır. Sağlıklı günler dileriz.